Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere böyle güzel çiçeklerimle geldim arkadaşlar. Arkadaşlar ilk başta söyleyeyim, videonun sonlarında söylüyordum ama bu defa başta söylemek istiyorum. Eğer kanalıma abone değilseniz, abone olursanız, bildirim tuşunu tümünü etkinleştir yaparsanız yayınladığım videolardan haberdar olursunuz. Ve beğeni yorumlarınızı da eksik etmezseniz arkadaşlar, o şekilde de bana destek verirseniz çok mutlu olurum. Evet arkadaşlar, şöyle bakın. Begonya çiçeklerimin ne kadar canlı, bakın parlak olduğuna bakın arkadaşlar. Çok güzel ve çiçek açmaya başladılar. Bakın şöyle. Şurada bir tane. Bu içeride olduğu için bu şekilde beyaz. Normalde pembe açıyor arkadaşlar. Bakın burada da var. Şöyle bakın. Yine burada dikenler tacım var. Onda çok güzel sürmeleri oldu bakın etrafında. Şöyle bakın. Bir de arkadaşlar burada çilli begonyam var. Yine bu begonyanın çiçeğini de göstereyim sizlere arkadaşlar. Anneciğim sessiz olur musun? Ebrar. Ebrar.
Tamam anne, sessiz olalım.
Bakın arkadaşlar şu güzelliğe bakar mısınız? Ne güzel küpe gibi duruyor. Şöyle bakın. Ne kadar tatlı, güzel. Böyle çiçek açmasını istiyorsanız arkadaşlar bakın buradan da açıyor çiçek. Bu şekilde olmasını istiyorsanız şimdi sizlerle bir kür paylaşacağım. Ben ondan veriyorum çiçeklerime. Böyle canlı, parlak olmalarının nedenlerinden biri de o. Yine bakın burada da çiçek açtı. Evet arkadaşlar şöyle ben mesela diyelim ki pirinci yıkadık arkadaşlar. Pilav yapacağız. İlk suyunu, hani böyle ilk ısladığımız suyu böyle bir tane kabım vardı. Kaba koydum arkadaşlar. Fıslatmayacağım. Çünkü fıslatınca çok az gidiyor. Ben bu şekilde şöyle açıp dökeceğim arkadaşlar. Bakın şöyle biraz pardon bir çalkalayalım. Çünkü dibine birikmiş bakın nişastası gördüğünüz gibi bembeyaz. Ben önce bir çalkayacağım. Kapağını açmadan sonrasında kapağını açıp çiçeklerime vereceğim arkadaşlar. Bakın rengi bembeyaz. Pirinç suyu arkadaşlar. Bu şekilde pirinç suyunu çiçeklerinize verebilirsiniz. Bakın buradaki bu çiçeğime az vereceğim. Çünkü dibi ıslak. Islak olduğu için çok az veriyorum. Ama bu begonya çiçeklerime şöyle arkasından bakın. Bayağı bir toprağı kuru gördüğünüz gibi şöyle bakın. Yine kuruyan yaprakları dibine dökülmüş arkadaşlar. Onları da temizleyelim. Şöyle bakın. Bayağı bir kuru toprağımız. Bu şekilde vereceğim. Hem sulama amaçlı hem de kürümüzü bu şekilde çiçeğimize veriyoruz. Bakın.
Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, burada yine begonyam var. Çilli begonyam. Bunun da dibindeki kuruyan çiçeğidir, kuruyan yapraklarıdır. Onları temizleyeyim, buradan alacağım arkadaşlar. Şimdi bunun da dibi çok ıslak değil. Pardon, çok kuru değil. Bu da biraz ıslak. Buna da yine az vereceğim. Ama şöyle göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Bakın. Sürmüş. Yine bakın şurada. Umarım görünüyordur. Şöyle pardon, bakın. Bakın şurada. Gördüğünüz gibi çok güzel filizleri, yavruları geliyor arkadaşlar. Aa evet, bir tane daha gördüm. Bakın. Bakın şöyle. Bakın şu. Gördünüz mü? Birisi bu. Birisi bu. Diğeri de yine burada. Şöyle. Çok güzel yavrular geliyor arkadaşlar. Bakın burada da yine çok canlı ve filizli. Evet arkadaşlar, yine buna da şöyle biraz verelim çiçeğimize pirinç suyunu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi dikenler tacına da vereceğim. Evet arkadaşlar, dikenler tacına da verelim. Hem sulamış olalım hem de pirinç suyumuzdan ikram etmiş oluyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi buradaki çiçeklerime verdim ben. Kalanını da kılıç çiçeklerime vereceğim. Çünkü az bir suyum kaldı. Onu da kılıçlarıma vereceğim şöyle. Çok vermeyeceğim ama az az vereceğim. Ama bu kılıçlara yumurta suyu daha iyi geliyor arkadaşlar. Eğer izlemediyseniz kanalımda videosu var. Bakın arkadaşlar, şöyle yavaş geçeyim isterseniz. Şöyle menekşemiz. Bir de bu arada menekşem yavrulamış. Bakın çok mutlu oldum. Bunlar Afrika menekşesi arkadaşlar. Ya gerçekten çok sevindim. İnşallah herhangi bir şey sıkıntı yaşamayız ve büyür. Bunlar da pembe menekşelerim. Bunlardan zaten vardı. Bakın hatta ben bunları yıkamıştım hatırlıyorsanız. Yıkadım ama hiçbir şey olmadı bakın. İkisini de yıkamıştım yapraklarını. O kadar canlı ve güzel oldular ki bakar mısınız, çiçeği bile solmadı. Evet, buradaki kılıcıma da veriyorum. Bakın. Burada yılbaşı çiçeğime de vereceğim arkadaşlar. Yine burada bakın bir tane daha yılbaşı çiçeği diktim, ektim. Ona da veriyorum. Bu kadar arkadaşlar. Bakın. Bu şekilde çiçeklerimize verdik.
Bakın. Umarım faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Umarım sizlerde de işe yarar bu kür. Eğer bu tür videolardan istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirim tuşunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Yayınlayacağım videolardan da haberdar olursunuz. Ve bana destek için emoji de olsa yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Öneri ve fikirlerinize ihtiyacım var. Herhangi bir, yani bütün eleştirilere açığım. Yani olur da hani yanlış bir şey de yapabilirim. Onu da yazabilirsiniz yorumlardan. Evet, bugünlük de bu kadar diyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.